Haydi çocuklar, bugün masal anlatma günü. Kim masal anlatmak ister? Poyraz, bize masal anlatmak ister misin?
Tabii ki öğretmenim. Bir zamanlar uzaklarda, çok uzaklarda büyülü bir orman vardı. Bu ormanın adı Renkli Orman'dı. Neden mi? Çünkü her ağacın, her çiçeğin, hatta her yaprağın rengi farklıydı. Kimi ağaçlar mavi, kimi sarı, kimisi ise kırmızıydı. O ormanda yaşayan hayvanlar da farklıydı. Bir tavşan her zaman pembe bir kürk giyerdi. Bir kuş her sabah mavi gökyüzünü yansıtan tüyleriyle uçar, arkasında renkli gökkuşağı bırakırdı.
Ama orman neden bu kadar özel olmuş? Herkes bu ormanda yaşamayı istese de oraya girebilen çok az kişi oldu, değil mi?
Evet, çok doğru öğretmenim. Renkli ormana girebilmek için cesaret ve dostluk gerekiyordu. Çünkü ormanın derinliklerinde renklerin kaybolmasına neden olan karanlık bir varlık vardı. Adı Gölge Kral'dı. Gölge Kral ormanın renklerini çalmaya başlamıştı. Bir gün bir grup cesur hayvan ormanın renklerini geri almak için bir araya geldi. Bunlardan biri de Kırmızı Sincap adında bir sincaptı. Kırmızı Sincap cesur ama biraz da utangaçtı. Ama o arkadaşlarıyla birlikte Gölge Kral'a karşı durmaya karar verdi.
Ama bu cesur sincaba kim yardım etti Poyraz?
Öğretmenim Kırmızı Sincap yalnızca kendisine değil dostlarına güvenerek bu maceraya atıldı. Onun en yakın arkadaşı Beyaz Ayı ve Mavi Kaplan'dı. Beyaz Ayı gücüyle, Mavi Kaplan ise hızıyla ona yardımcı oldu. Gölge Kralı bulup onu yenmek için birlikte bir plan yaptılar.
Ama nasıl yenmişler Gölge Kralı? O kadar güçlüydü ki.
Öğretmenim Gölge Kralı yenebilmek için en büyük sırrı öğrendiler. Renklerin gücü. Gölge Kral renkleri çalmakla yetinmişti ama renkler aynı zamanda insanların kalplerine, dünyaya umut ve neşe katıyordu. Kırmızı Sincap ve arkadaşları kendi içlerindeki renkleri bulmak için çok uzun bir yolculuğa çıktılar. En sonunda içlerindeki cesaret ve dostluk rengini buldular. Kırmızı Sincap önde, beyaz ayı ve mavi kaplan yanında Gölge Kralı karanlık kalesinde bulup ona şöyle dediler. Renkleri çalarsan karanlık dünyayı sadece daha karanlık yaparsın. Ama dostluk ve cesaretle renkleri geri getirebiliriz.
Gölge Kral ne yaptı? Renkleri geri verdi mi?
Gölge Kral cesur ve dostane yaklaşımı görünce kalbindeki karanlığı fark etti. O an renkler geri döndü, orman yeniden rengarenk oldu.
Gölge Kral artık yalnızca eski bir hatıra olarak kaldı ama cesur dostlar o günden sonra renkli ormanda barış içinde yaşamaya devam ettiler.
Buna gerçekten sevindim Poyraz. Demek ki renkler yalnızca dış dünyada değil, içimizde de varmış.
Evet öğretmenim, arkadaşlarım ve ailemle birlikte her zaman daha güçlü oluruz. Bazen en güzel renkler affetmekle ortaya çıkar. Tıpkı renkli orman gibi öğretmenim.